Nerede kaldılar ya, merak etmeye başladım.
Neredeyse gelirler.
Eğer biraz daha geç kalırlarsa Zero Bey evdeki börek rezervini bitirecek.
Ne yedin Tuna? Ne yedin?
Lokma mı sayıyorsunuz ya? Stresim var Allah. Bunu atmaya çalışıyorum. Yemezsem geçmeyecek zaman. Zaman geçsin diye yiyorum. Hı?
Ah geldiler.
Hı, ay geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gel.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba, merhaba.
Hoş bulduk.
Hoş gördük baba.
Kusura bakmayın, siz beklettik birazcık.
O ne demek olur böyle şey kızım?
Olur mu canım öyle şey?
Gelin bakalım.
Biz de evde duramadık, geldik burada sizden dinleyelim dedik.
Ne oldu anlatın ya. Meraktan öldük Haluk ya. Ulaşamadık bir türlü size.
Ya.
Meltem sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Yok, sen anlatabilirsin.
Ya damat hadi anlatın şunu da biz de öğrenelim ya.
Nasıl geçti görüşme?
Anlatsanıza ne olur ya. <clears throat> Zeynep'i geri veriyor musunuz? Gidiyor mu Zeynep geriye? Boşanıyor musunuz yoksa boşanmıyor musunuz? Peki Zeynep'i görüşmeye çağırıyorlar mı? Peki Zeynep'i siz boşanacağınızı söylediniz mi yoksa söylemediniz mi? Eğer söylerseniz nasıl bir cevap verecek konusunda bir fikriniz var mı?
Tuna!
Zero. İzin verirsen anlatacağız.
Ay ben sorularla sizi yönlendirmeye çalışıyorum yani hepsini bir arada söyleyin diye.
Bir müsaade et, bir anlatsınlar lütfen.
Ben sorularımla yönlendireyim dedim Gönül yani o açıdan.
Çocuklar hadi anlatın biriniz ya.
Ya baba durum şu.
Ha.
Kurum bize bu boşanma olayını sordu. Biz de yalan söyleyecek değiliz yani doğrusunu söyledik.
Zaten daha önce benimle de telefonda görüşmüşlerdi. Ben o zaman da söylemiştim. Bu sefer de yüz yüze söyledik.
E çocuklar doğrusunu yapmışsınız. Onlar da karşılarında ne kadar dürüst bir aile olduğunu görmüşlerdir herhalde.
Niye doğrusunu söylüyorsunuz ya? Ya niye söylüyorsunuz? Niye yani ne gerek var? Söylemeyin. Yani söylemeyin böyle bir şey. Niye söylüyorsunuz ki yani?
Bu lafların altına ben de imzamı atarım.
Olur mu canım öyle şey? Biz dürüst insanlarız, öyle şeyler yapmayız.
Sen Tuna'ya bakma, en doğrusunu yapmışsınız.
Peki ne olacak şimdi?
Yani şöyle, e, kurum ancak Zeynep benimle ya da Haluk'la mutsuzsa böyle bir şey yapacağını söylüyor.
Onların derdi şu. Biz ayrıldıktan sonra Zeynep ortada kalır mı? Hani mutlu olur mu olmaz mı? E bunun olmayacağını bildikleri için de bir problem yok yani.
Yani yine de bundan emin olmak için Haluk'la, benimle ve Zeynep'le birkaç görüşme daha yapacaklar.
Zeynep özellikle Meltem'le kalacağı için hani Meltem onunla yeterince ilgileniyor mu, mutlu mu falan diye onu onu bilmek istiyorlar aslında.
Evet, yani e, benimle mutlu ve özellikle de kendini güvende hissediyorsa hiçbir sorun olmayacakmış.
Yani bu durumda boşanmayı ertelemeye gerek yok. Yani onlar Zeynep'in mutlu olacağına ikna olduktan sonra yani ayrılabiliriz.
Ya Zeynep'i sizden almayacaklarına sevineyim mi? Yoksa ayrılacağınıza üzüleyim mi? Yani ne yapacağımı ben de şaşırdım çocuklar ya.
Üzülme baba, üzülme. Siz de üzülmeyin. Yani biz ayrıca Meltem'le kırgın ya da kızgın da değiliz.
Biz üzülmüyoruz, siz de üzülmeyin.
Evet yani bizim kafamıza sadece Zeynep'in durumu takılıyordu. Onu da çözdük. Yani artık üzülecek bir şey yok. Her şeyin hayırlısı ya.
Acaba diyorum yine de riske atmasanız mı? Böyle bir iki ay daha bekleseniz mi? Ha?
Evet ya, en güzeli. Açın telefon. Biz vazgeçtik deyin ya. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Biz ayrılmıyoruz deyin. Ha? Ha Haluk? Meltem?
Böyle bir şeye gerek yok. Hadi kapatalım artık bu konuyu.
Peki Zeynep'e ne zaman söyleyeceksiniz boşanacağınızı?
Yarın.
Amanin.
Ben burada olmak istemiyorum. Yani kusura bakmayın yani. Ben siz bu haberi verirken Zeynep'e burada bulunmak istemiyorum. Benim kalbim kaldırmaz Gönül.
Ay, benim de kalbim kaldırmaz.
Sizin zaten burada olacağınızı kim söyledi?
Yarın psikolog eşliğinde söyleyeceğiz. Hazır okulda yok. Kahvaltıdan sonra üçümüz beraber gideceğiz ve orada söyleyeceğiz.
İyi düşünmüşsünüz Meltemciğim.
Kızım acaba bunu söylemekte acele etmeseniz mi? Hani biraz daha zaman geçse mi?
Baba, elbet öğrenecek yani. Bunu ertelemenin bir anlamı yok ki. Haluk, bugün Zeynep'i okul çıkışında sen alacaksın değil mi?
Hı. Evet. Benim arabama binince daha havalı oluyormuş.
Ben okulu arayıp e, söylemeyi unuttum. Birazdan arar söylerim.
Hayret, sen böyle şeyleri unutmazdın.
Velev ki unuttum. Sen de böyle sert tepkiler göstermezdin.
Çünkü şu anda önemli bir dönemden geçiyoruz. Yani kurumun ne söylediğini duydun. Şu anda daha dikkatli olmamız gerekiyor. Anladın mı? Daha dikkatli.
Sen de takdir edersin ki çok kolay bir gün geçirmiyoruz sabahtan beri yaşadıklarımızı göz önüne alınca. Aklımdan çıkmış kaldı ki Zeynep hala okulda. Yani şu anda da arayıp söylememin hiçbir mahsuru yok.
Zeynep'le ilgili herhangi bir şey unutma lüksümüz yok.
Emin ol ki bunu senin kadar ben de biliyorum.
Hmm, biliyorsun.
Hı hı. Biliyorum.
Güzel. Unutma.
Bu tartışma anlamsız bir yere gidiyor. En iyisi ben sana cevap vermeyeyim çünkü vereceğim cevaplarla seni incitebilirim. Malum oldukça hassas bir dönemdeyiz. Ben çay koymaya gidiyorum.
Ben alışkınım. Ben alışkınım.
Çocuklar münakaşa etmeseniz, kesseniz şu münakaşayı.
Neyse baba, neyse.
Ya biraz abartıyorsun yani Haluk, kusura bakma. Unutmuş kız ne olur yani?
Unutma lüksümüz yok. Hele şu dönemde.
Kusura bakma abiciğim ama bu görüşme seni biraz germiş yani.
Evet, bayağı gerilmişsin damat yani.
E haksız mıyım baba?
Ama biraz daha sakin ol.
Meltemciğim aldırış etme. Her zamanki Haluk işte. Pimpirikli.
Ya duymadın mı? Duymadın mı? Gönül beni neyle itham ediyor? Hayır yani benim her şeyimi eleştirebilir ama anneliğimi asla.
Meltemciğim anneliğini eleştirmedi. Küçük bir uyarı yaptı sadece. Gereksiz alınganlık yapıyorsun.
Hiç öyle küçük falan değildi Gönül. Gayet büyük bir uyarıydı. Hem de çok saçma ve basit bir nedenden dolayı.
Şimdi normal zaman olsa ne Haluk bu kadar sinirlenirdi, ne sen böyle alıngan davranırdın. Bu kurumdaki konuşmalar sizi çok gerdi. O yüzden böyle ikiniz de biraz yükseliyorsunuz birbirinize yani.
Olabilir.
Ufacık bir konuyu büyütüyorsunuz şimdi. Konu Zeynep de olunca tabii iyice katlandı.
Bence Haluk benden öcünü alıyor.
Ha, yok canım sen de niye öyle deme. Hayır öyle bir şey yok.
Gayet var, gayet var. Bak en nazik, en kibar halimle hani tartışmayalım, seni incitmek istemem dedim. Ben alışkınım diye cevap verdi.
Biraz tepkisel şey yapma fazla üstüne gitme yani.
Yok, ben bunu hak etmiyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şeyi seyrettin mi sen Haluk? Ee, şeyi seyrettin mi o şeyi?
Neyi?
Şeyi yani Gönül.
Ha.
Şeyi seyretti mi acaba hani?
Neyi?
Oğlum Gönül'e niye soruyorsun? Sen bilmiyor musun?
Yok şeyi diyorum ben. Gönül şey dedim ya sana hani. Şeyi.
Hmm. <laughs> Şey o videoyu diyorsun sen. Çok şey oldu sonra o ama. Bayağı bir olay oldu yani.
Hangi video Gönül?
O hani bizim seninle seyredip çok şaşırdığımız video var ya.
Ha o videoyu diyorum. Anlatsana o videoyu Gönül.
Anlatayım.
Hatırladın değil mi o videoyu Gönül? Heh.
He, he.
Onu diyorum anlat.
Tamam. Ee, şey, e, geçen gün seyrettik hatta şey olduk biraz Tuna'yla. E, duygulandık. Bir adam bir simitçinin bütün simitlerini satın almış. E, onun da videosunu paylaşmış.
Ha o video, o acayip bir video. Ya görmeniz lazım. Ben hayatımda böyle bir video görmedim. Gönül ben o videoyu görmedim.
Gördün ya Tuna. Şimdi bak hatırlatacağım ben. Gördüğünü hatırlayacaksın sen de. Hani bir adam simitçinin bütün simitlerini almış. E, onu da videosunu yapıp paylaşmış.
Ben pek hatırlamadım Gönül. Ee, şeyi yapsana, linki yollasana bana.
Sen bak oradan hatırlarsın. Şimdi bir daha bakarsan hatırlarsın.
Nasıl bir video bu ya?
Adam, bir adam simitçinin simitlerini mi alıyor?
Evet öyle bir şey işte.
Simitçiden adam nasıl olur ki? Zaten simitçiden simit alınır.
Ama bütün simitlerini satın almış.
He.
Yardım etmiş yani adama.
Aa buldum buldum. Tamam tamam tamam.
Tamam. Bu ne çok insan paylaşmış, ne çok insan seyretmiş yani.
Bir adam simitçinin bütün simitlerini almıştı, ne olmuş yani?
İşte iyilik yapmış. Bir iyilik akımı başlatmak istemiş.
Ha, kaç kişi izlemiş bu videoyu?
Çok.
Acayip. Dünya kadar. Yani hem çok paylaşılmış hem de çok da fazla seyredilmiş yani.
Ha. Ya bir kere bir elin verdiğini öbür el görmez. Yani yaptığın iyiliği böyle başkaları görüyorsa, biliyorsa onun bir anlamı olmaz ki.
Damat haklı.
Pardon, katılmıyorum ben sana. O videoyu izleyen birisi etkilenir ondan. Gider o da başka birine iyilik yapar. Niye öyle düşünüyorsun ki?
Bak, gönül de haklı.
Neden videodan etkilenip de iyilik yapmak ister ki? Hani videosu çok izlensin diye mi?
Ne alakası var?
Çok alakası var. İnsanlar resmen sosyal medyada çok konuşulmak için, beğenilmek için iyilik yapmaya başladılar. Hatta öyle bir hale geldik ki insanlar videosunu, fotoğrafını çekemediği hiçbir şey yapmıyor. Paylaşmak için iyilik yapıyor.
E bak böyle düşününce damat haklı.
Ben hiç senin gibi düşünmüyorum Haluk. Keşke böyle videolar, böyle paylaşımlar daha fazla olsa da insanlar birbirlerinden etkilenseler, yardımlar da daha fazla artsa. Değil mi?
Ha yok, şimdi böyle bakınca da gönül haklı.
Tabii beğenilmek için iyilik yapıyorsun. Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.